Mutfağımdan herkese merhaba. Lahmacunu kim sevmez? Bence Türkiye'de lahmacunu sevmeyen yoktur. Gerçekten çok seviyoruz değil mi? Şöyle çıtır çıtır, içi sulu sulu muhteşem bir lahmacun yapmaya ne dersiniz? Hem de hamur yoğurmadan şipşak bir şekilde hazır yufkadan. Hadi buyurun önce gelelim lahmacunun içini hazırlamaya. Bir tane orta boy soğan. Hepsini şöyle doğrayıcıda küçücük küçücük yapacağız. Bir tane sivri biber. Benimki küçüktü, iki tane koydum. Bir tane kapya biber. İki tane orta boy domates. Şöyle maydanoz. Şimdi hepsini bir güzel doğrayıcıdan geçiriyorum. Ben iki yufkadan yapacağım. iki yüz iki yüz elli gram kıyma kullanacağım o yüzden. Kıymayı da alıyorum. Güzel lahmacun karışımını da koyalım. Biber domates salçası karışık kullanabilirsiniz. Ben acı sevdiğim için sadece biber salçası kullanıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı salça. Ve dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben tuz, karabiber, isot, biraz toz kırmızı biber, çok azıcık da kimyon kullanıyorum. Biraz da zeytinyağı koyuyorum. Kıymanız yağlıysa tabii buna gerek yok. Şimdi iyice yoğuruyorum. Lahmacun içimiz hazır, onu şöyle kenara alıyorum. Yufkalara sürmek için de bir sos hazırlayacağız. Un ve su aslında. E, pidelere de yaptığımız bu şifa gibi e, buzluk böreklerine yapıyorum ben. Normal böyle hazır yufkayla yaptığımız böreklere daha böyle e, el açması gibi oluyor. Bunda da e, gerçekten lahmacun hamuru hissini verecek. Bir yemek kaşığı un, yarım çay bardağı da su. Pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Sos hazır, içimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Hazır yufkayı alıyoruz şöyle tepsiye yağlı kağıt koyuyorum, pişirme kağıdı koyuyorum. Pişirme kağıdı ile direkt fırına atacağım. O kısma geldiğimizde daha net anlatacağım size. Şimdi bir tane yufkayı şöyle açıyoruz. Hazırladığım sostan süreceğim ama öyle böreğe koyduğumuz kadar çokça koymayacağız. Şöyle biraz biraz. Şimdi her bir kenarı ortaya doğru katlıyoruz. Şimdi şöyle kenarlarını katlayalım.
Sostan kenarlarına şöyle daha fazla sürüyorum. Çünkü kenarlarına çok kıymalı harç gelmeyeceği için oralar kurumasın. Şimdi lahmacunun içini yufkaya güzelce yayıyoruz. Aynı lahmacunda olduğu gibi parmaklarınızı şöyle kullanın. Böyle köfte gibi olmasın. Güzelce yaydırdım iç harcını, işte bu kadar kolay. Şimdi pişecek. İki yüz yirmi derece alt üst ayara kurdum. Neden iki yüz yirmi dereceye koydum? Çünkü pişirme kağıdını direkt fırının en altına atacağım. Tabanına atacağım pişirme kağıdı ile beraber. Yani pişirme kağıdınızın üzerine okuyun. En yüksek maksimum kaç derecede, e, kullanılabiliyorsa ona kurun. Çünkü ne kadar yüksek ateş, e, o kadar güzel biliyorsunuz lahmacun için, çıtır çıtır olması için. Ama biz tabanının güzel kızarmasını istiyoruz. Üstünün de sulu sulu kalmasını istiyoruz. Onun için fırının tabanına yerleştireceğiz. Ama yüksek dereceye kurarsanız pişirme kağıdınız yanabilir. Aman ona dikkat. Yani tepsiyle atmayacağız. Tepsiyi sadece taşımak için kullanıyorum. Şöyle alacağız. Gayet güzel pişirme kağıdını fırının tabanına atacağız. Şimdi fırını açıyorum. Sığ bir tepsi tercih ettim. Direkt şöyle atabileyim diye. Şöyle en dibe doğru. Şuradan tutuyorum ve çekiyorum. İşte bu kadar. Lahmacun hamuru gibi bakın bazı yerleri böyle, e, baloncuk baloncuk kabardı. O da öyle olur. Çıkarttığımızda inecek. Of, mis gibi pişti. Şimdi hemen şuraya tahtayı oturtayım. Yanaştıralım. Şunu da şöyle çektik mi kendimizi yakmadan lahmacunumuzu aldık. Ve sıcacık fırından çıkan lahmacunumuz. Şöyle kağıdı da alalım artık. Şöyle ortadan ikiye keseceğim. Of, çıtır çıtır bir lahmacun. Şöyle ikiye kesmek yeterli bence. Şuradan şöyle dürüm yaparız. Bakar mısınız şunun güzelliğine? İçini hemen hazırlayalım. Tabii ki içine olmazsa olmaz sumaklı soğan. Şuraya koyuyorum şöyle. Of of of. Biraz maydanoz. Domates. Tabii ki limon. Oh, üstüme geldi. Bütün üstüm oldu. Tabii üstünüze sıkmayın. Şimdi güzel bir dürüm yapalım. Uf, çıtır çıtır gerçekten. Bakar mısınız altı nasıl kızarmış? Of of of. Harika bir lahmacun oldu.
Gördüğünüz gibi odun ateşinde pişmiş gibi altı aynen, içi de bol malzemeli harika bir lahmacun.
Köfte yapıyoruz, hazır yufka ile birleştiriyoruz ve ortaya sonuç harika bir lezzet çıkıyor. Yufkalı köfte kebap yapıyoruz. Ne dersiniz? Hemen yapımına başlayalım mı? Köftesinin yapımıyla başlayalım. Yarım kilo kıymam var. Bir büyük soğanı da güzelce rendeledim. Şimdi bu rendelediğim soğanın sadece suyunu kullanacağım. Süzgece koyacağım ve suyunu çıkartacağım. Bunu rahmetli aşçıların öğretmeni, ustaların ustası Cemal Türkan'dan öğrenmiştim. Ee, rahmetli Cemal Hoca bana böyle öğretmişti. Köfteye soğanı koymayacaksın, suyunu koyacaksın diye gerçekten çok büyük fark yaratıyor. Yani bunu özellikle altını çizmek istiyorum. İki diş de sarımsağı ezdim. Onu da ilave ediyorum. Onun da suyunu koyacağım. Direkt koyduğunuzda e, soğan ağzınıza gelebiliyor ya da sarımsak çok acılaştırabiliyor ama suyunu koyduğunuzda çok farklı oluyor. Bir çay kaşığı karabiber. Böyle bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber. Eğer acı seviyorsanız acılı koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı yine kimyon ve bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum ve güzelce yoğuruyorum. Bence bir köftenin en güzel olmasının sebeplerinden biri de çok güzel yoğurmak. Ne kadar yoğurursanız o köfte o kadar güzel olur. Köftemiz hazır. Onu şöyle kenara alıyoruz. İki tane yufkam var. Şimdi yufkaları ıslatmak için bir sos hazırlayacağız. O da çok basit. Yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ. İkisini beraber karıştırıyoruz. Sulu yağlı karışımla yufkalarımı bir güzel ıslatacağım. Şöyle yufkamı tamamen açıyorum ve her tarafını ıslatıyorum. Şöyle kenarını biraz kıvırıyorum. Yanlarını da katlayacağım. Şöyle hafif. O yuvarlak kısımları içeri gelecek yani. Şimdi köftenin yarısını bir yufkaya, yarısını bir yufkaya koymak için ortadan ikiye bölüyorum. Ve şöyle elimle yaydırarak tüm yufkaya köfteyi şöyle yaydırıyorum. Şimdi sıkıca şöyle köfteyi yufkayla sarıyorum.
Şöyle ikişer parmak kalınlığında kesiyorum. Parçaların eşit olması önemli. Çünkü dizdiğimizde boy farkı olmasın. Şöyle hepsini ikişer parmak kalınlığında kesiyorum. Ve yağladığım cam kabıma şöyle köfteler yukarı gelecek şekilde hafif de yuvarlaklaştırıp düzleştiriyorum. Çünkü keserken biraz bastırmış oluyoruz. Şöyle düzelterek yan yana diziyorum. İşte yapımı bu kadar kolay. Harika bir davet yemeği. İşte hazır. Şimdi kalan sosla birazcık da üzerlerine ıslatıyorum fırına gitmeden önce. Çünkü çok çıtır çıtır olsun istemiyoruz. Bu bir sosyete mantısı değil. Ve şimdi fırına gidiyor. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Bu arada domates sosunu hazırlayalım. Şöyle iki üç tane orta boy domatesi güzelce rendeledim ve tavama koyuyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı yine tereyağı, tuz ve karabiber ilave edip suyunu çekene kadar pişiriyorum. İşte domates sosumuz hazır, harika kokuyor. Yufkalı rulo köftelerimiz de güzelce pişti. Üzerine şimdi güzel domates sosumuzu da gezdirelim. Şöyle hiç kuru yer kalmayacak şekilde her tarafını sosluyorum. Kalan sosu servis yaptığınızda tekrar üzerine gezdirirsiniz. Birazcık da sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum görselliğini arttırmak için. Biraz da domates sosu şöyle yapalım. İştah iyice açılsın. Kıyılmış maydanozla serptik mi sunuma hazırdır. Servis yaparken, porsiyonlarken üzerine burada da gördüğünüz gibi domates sosu ve yoğurt gene koyarsınız. İçini size göstereyim, şöyle keseyim. Of, harika kokuyor. Bakar mısınız? Üzerinde incecik yufkası, içinde harika köftesi.
İzmirlilerin çok yakından bildiği boyozu yapıyoruz. Kahvaltıların olmazsa olmazıdır boyoz. Boyoz yanında yumurta, haşlanmış yumurta ama fırında haşlanmış yumurta tabii ki ve çayıyla. Ama geçen gün haberlerde izliyordum, boyoza da her şeye olduğu gibi anormal bir zam gelmiş. Çünkü maliyetler artınca her şeye inanılmaz zam geliyor. Dedim ki ne yapalım? Onun yalancısını yapalım. Hem de öyle güzel olacak ki boyoz gibi olacak. Hem de biraz boyoz yağlıdır. Laf aramızda bayağı bir yağlıdır. Ee, bu yağsız olacak. Hem de sıvı yağlı, çok azıcık bir sıvı yağ ile hemen sosu hazırlayalım. Yarım su bardağı suya, şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum.
Hazır yufkadan yapacağım. Şimdi güzelce karıştıralım. üç yufkadan yapacağım. Şöyle günlük yufka kullanıyorum. Bir tane yufkayı açıyorum. Yufkanın yarısına sostan sürüyorum. Ve yarısını da şöyle sosladığım kısmın üstüne alıyorum. Ve şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bu parçaları da ortadan ikiye kesiyorum. Bir yufkadan dört tane elde ediyoruz. Yani dört porsiyon çıkacak. İsterseniz sade, isterseniz peynirli yapabilirsiniz. Ben peynir kullanacağım. Şöyle ucuna peynir koyuyorum. Ve şöyle böyle yapıyoruz. Ve şöyle gül börek gibi içeri doğru sarıyoruz. Şöyle sıkıca durabileceği bir kaba alıyorum. Açılmayacak şekilde sıkıştıra sıkıştıra kabıma yerleştirdim. Ve şimdi üzerine artan sosumun tamamladım, böyle bir çay bardağı kadar su elde etmiş olduğum artan sosum da vardı onunla beraber. Şimdi bunu tamamen böreklerimin üzerine döküyorum. Ve bununla da kalmıyorum. Üzerine bir şişede maden suyu döküyorum. O çok mu dediğinizi duyar gibiyim ama öyle bir çekecek ki harika olacaklar. Çekmelerini bekliyorum. Daha sonra üzerine bir güzel streç filmle kaplayacağım ve buzdolabında en az dört beş saat bekleteceğim. Bir gece bekletirseniz çok çok daha güzel olur. Bir gün buzdolabında bekledi ve gayet güzel sosunu çekti. Bakın hiç zerre sos yok. Şimdi ne yapıyoruz? İsterseniz bir gün bekledikten sonra hemen benim yapacağım gibi pişirebilirsiniz. Veyahut da bunları tek tek dondurup böyle güzelce ayırıp tek tek dondurup istediğiniz zaman difrizden çıkartıp pişirebilirsiniz. Böyle de güzel bir buzluk böreği aslında. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle tek tek alıyorum. Bakın gayet güzel birleşmiş de zaten. E, ters taraflarını koyuyorum. Daha böyle düzgün ve daha güzel oluyor. Şöyle yağlamış olduğum fırın tepsisine diziyorum. Hepsini dizdikten sonra üzerine şöyle birazcık yağla açtım. Yumurta sarısını sürüyorum. Her taraflarına yumurta sarısını sürdüm. Önceden ısıttığım fırına gidecek şimdi. Benim fırınımda yufkalık börekler böyle hazır yufkadan yapılan börekler. yüz doksan iki yüz derecede alt böyle çizgi var biliyorsunuz. Üzerinde fan var. Orada pişiyor. Ben öyle pişireceğim ama siz isterseniz yüz doksan derece alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Şimdi güzelce kızarana kadar pişirmeye gidiyor. Üçüncü kademeye, orta kademeye koyuyorum. Gördüğünüz gibi alt fanda yüz doksan derecede pişiriyorum.
İşte bakın fırından çıktılar, kabar kabar kabardılar. Aynı boyoza benzemiyorlar mı? Bazıları böyle uçlarını böyle pıt diye attılar. Bunu da e, görebilirsiniz. Onun için de ne yapın? Ben yapmadım tabii ki. Tepsiye iyice yanaştırın. Öyle toplu göründüklerine aldanmayın. Kabar kabar kabarınca böyle kendilerini birazcık açtı bazıları. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir tanesini alıp size dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle ortadan alayım ki zengin olayım. Öyle derler değil mi? Şöyle koyuyorum. İşte bakın şekli aynı boyoza benzedi. Kabar kabar kabardı dediğim gibi. Peki içi nasıl? Dokusu nasıl? Hadi gelin beraber bakalım. Bakar mısınız? Çıtır çıtır, içi yumuşacık, aynı boyoz gibi. Uf, çok sıcak. Harika görünüyor.
Rumeli böreği yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli, böyle porsiyonluk, görünümü de çok güzel. Sosuysa inanılmaz. Yani o sosu bence birçok yerde kullanabilirsiniz. Muhteşem bir sos. Of, yani yemeniz, tatmanızı çok çok istiyorum. Öyle söyleyeyim. Hadi yapımına başlayalım.
üç adet yufka kullanacağız ve her bir yufkayı dört eşit parçaya bölerek başlıyorum. Tam on iki porsiyon çıkıyor. Her bir yufkayı şöyle ayçiçek yağla yağlıyorum. Şöyle fırçayla her tarafına sürüyorum. Güzelce haşladığım, didiklediğim tavukları da yufkanın uç kısmına yerleştiriyorum ve sonra saracağız. Yapımı da çok kolay gördüğünüz gibi. Biraz tuz, biraz da karabiber döküyorum tavukların üzerine. Sağdan ve soldan yufkayı içeri katlıyorum ve daha sonra şöyle tavuk parçaları da içeride kalacak şekilde uca kadar rulo yapıyorum. Aslında bir gül börek yapacağız. Tek böyle porsiyonluk müthiş gözükecek. Üzerinde de sosuyla şöyle uca kadar sarıyorum. Ve daha sonra sağdan içeri doğru, çok sıkı değil, çok da gevşek değil. Şöyle yufkayı patlatmadan içeri doğru sarıyorum ve gül böreğim hazır. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Dediğim gibi tam on iki porsiyon çıktı. Üzerlerine de sıvı yağ sürüyorum yine aynı fırçayla. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor ve bir güzel kızarıyor. İşte o özel sosu yapacağız. iki tane yumurtayı tencereme alıyorum. İçerisine üç yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı un Bir buçuk su bardağı tavuk suyu koyuyorum. Tavukları haşladığımız suyu burada kullanıyoruz. Daha sonra e, böreklerimizin üzerine de gezdireceğiz. İki diş iyice dövdüğüm sarımsağı koyuyorum. Ve tabii ki tuz ve karabiber. Şimdi güzelce karıştıra karıştıra kıvamlı bir sos kıvamına gelene kadar pişiriyorum. İşte bakın fıkır fıkır göbek atmaya başladı. Muhteşem kokan çok özel bir sos oldu. Artık ılınmaya bırakıyorum. Börekler fırında iyice kızardı. Şimdi üzerine oda sıcaklığında iki su bardağı tavuk suyu gezdireceğim her birinin. Böyle içlerini çekecekler. O tavuk suyunu da harika bir lezzet olacak. Tavuk suyunu da her birinin üzerine gezdirdikten sonra beş dakika daha fırında pişirmeye devam ediyoruz. Sonra da alıp servis yapacağız. Bu arada sos da ılındı ve içerisine bir yemek kaşığı sirke atıyoruz. Gerçekten sirkeli sarımsaklı muhteşem bir sos oluyor. Şöyle sirkeyi de karıştırıyorum. Ve servis zamanı, tavuk suyunu da mis gibi içerisine çekmiş olan böreklerimin üzerine bu özel sosu da gezdiriyorum. İşte dediğim gibi inanılmaz bir lezzet olmadı mı? Şöyle sosunu da koydum ve tabii ki olmazsa olmazı tereyağını da şöyle güzelce kızdırdığım toz kırmızı biberi de gezdiriyorum ve yemeğe hazır. Mantı ve gözleme, kıymalı gözleme buluşuyor ve ortaya manlama çıkıyor. Kaz Dağları'nın eteğinde Yeşilyurt köyünde çok meşhur olan bir lezzet bu. Gerçekten hem doğası hem oksijeni hem de bu tarz lezzetleriyle harika bir yer. Yanında da karadut suyuyla muhteşem oluyor. Tam Ramazan'a uygun olduğunu düşündüm. Hem yapımı da çok kolay. Hazır yufkadan yapacağım. Hemen kıymalı bir iç yapacağız ve sonuca inanamayacaksınız. İstediğiniz güzel bir kıymalı harç hazırlayabilirsiniz. Ben bir tane soğan şöyle hemen tavama alayım. Koyuyorum. Şöyle yemeklik doğradım. Yağ kullanmıyorum. İsterseniz biraz tereyağı ya da zeytinyağı koyabilirsiniz. Ama kıymanın zaten kendi yağı var. Ben onun için soğanı yağda kavurmuyorum.
iki yufka için iki yüz elli gram kıyma kullanıyorum.
Soğanları kıymayla bir güzel kavuruyorum. Soğanla kıymalar güzelce kavruldu. Artık baharatlarını ekleyebilirim. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da toz kırmızı biber koyuyoruz.
Dilerseniz içine salça da koyabilirsiniz ama ben salça sevmiyorum gözlemede. Ve kıymalı harcı şöyle bir kaba alıp ılınmaya bırakıyorum. Yufkamı bir güzel açtım. İsterseniz direkt harcı koyup katlayabilirsiniz hafif olsun istiyorsanız. Ama ben biraz yağ ve su, sıvı yağ ve su karışımı yapacağım. Şöyle birazcık yufkamı ıslatacağım. Biraz su ve yağla güzelce ıslattım. Eğer ki gözleme hamurunu kendiniz açacaksanız böyle bir şeye tabii ki gerek yok. Ama hazır yufkadan da kolayca gözlememizi yapabiliyoruz. Hafif ılınmış iç harcımı da şöyle yufkanın tam ortasına koyuyorum. Şöyle ortaya doğru kenarlarını katlıyorum. Oraları da biraz ıslatıyorum. Şöyle bir kenarını üste, diğer kenarını da alta koyuyorum ki eşit olsunlar. Böylece iç harcı da eşit taşısınlar. İşte gözlememiz hazır. Artık sıra pişirmede. Şöyle tavamı biraz yağlıyorum ve gözlememizi şöyle tavamıza yerleştirip orta ateşte pişiriyoruz. Bu arada gözleme piştikten sonra böyle parçalara ayıracağız. Servisini de göstereceğim. Ama üzerine sarımsaklı yoğurt koyacağımız için onu hazırladım. Ve şimdi en üstüne koymak için de güzel böyle salçalı bir sos hazırlayacağız. Domates sosu. Onun için de şöyle bir iki yemek kaşığı kadar tereyağını alıyorum. bir yemek kaşığı da domates salçası. Güzelce önce salçayı kavuracağım. Salça güzel kavrulduktan sonra içine biraz da domates püresi koyuyorum. Domates püreniz yoksa salçayı biraz daha fazla koyabilirsiniz. Biraz da tuz. Birazcık da su koyuyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Birazcık da pişirince sosumuz hazır. İşte gözlememiz harika bir şekilde pişti. Şimdi ne yapıyoruz? Onu böyle küçük küçük parçalar halinde kesiyoruz. Ve şöyle tabağımıza alıyoruz. Şöyle üzerine de sarımsaklı yoğurt. Yani bir yufkadan iki kişilik yapabilirsiniz böyle. Üzerine de yapmış olduğumuz o harika domates sosundan döküyorum.
Dediğim kadar varmış değil mi? Yani bakar mısınız? Tam bir başyapıt. Yani iki güzel şey birleşmiş, mantı ve gözleme. Daha yakından bakmak ister misiniz? Buyurun buyurun. Çıtır çıtır kıymalı gözlemesi, üzerinde sarımsaklı yoğurdu. Of güzelim domates sosuyla bakar mısınız? Nasıl yenir bu ama? Of şöyle batıra batıra. Herkes bu lezzete bayılacak eminim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.